Hoverboard'la gizlice A V M'ye giriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Elif Sinem'le birlikte A V M'de güvenlikten kaçış, hoverboardla girmek yasak büyük ihtimalle. Şimdi güvenliği atlatıp içeriye gireceğiz. Murat sen güvenliği yine oyalıyorsun, tamam mı? Oradan...
Hep oyalama görevi bende zaten. Hep oyalama görevi bende.
Evet, evet değil mi Elif Sinem? En riskli görevleri babamıza veriyoruz.
Bir, bir tane ben de sürebilir miyim?
Arkadaşlar Antalya çok sıcakmış. Bura çok soğuk.
Ben de bir tane sürebilir miyim?
Evet, Kayseri biraz soğuk.
Arkadaşlar görsün bir Elif'in de. Bir tane süreyim ya.
Hayır hayır.
Elif Sinem babana verecek misin? Bugün Elif Sinem Minnie Mouse'la giyindi. Arkadaşlara soralım bir gel. Bir soru soracağım arkadaşlara. Tüm gün Minnie Mouse çekelim mi? Ee, mesela Minnie Mouse'da her şeyi alalım. Tokasından bluzuna kadar.
Arkadaşlar bakın ben buradan geçemiyorum. Nasıl?
Geç bakalım. Elif Sinem artık bunda bayağı bir ustalaştı değil mi Elif?
Bak yan geçiyor.
Niye öyle geçiyorsun Elif? Ha, buraya değmeden geçecek güya. Elif hadi gidiyoruz anneciğim. Güvenlik orada oturuyor. Hadi koş. Hadi Elif Sinem gel. Baban oyalasın. Seni şöyle benim sol tarafıma geç. Sol tarafımdan yandan kaçacaksın, tamam mı? <laughs> Murat yok artık ya. Geç hadi geç. Geç bakalım. Biraz da yürüyormuş gibi oluyor ya, avantajlı ya. Şuradan geç Elif Sinem.
Kesin şöyle geç.
Koş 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 geç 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 geç. Asansöre koş koş koş.
Sür sür.
Asansöre koş. Hadi yine iyisin.
Burayı atlattık. Yukarıda ne yapacağız?
Nasıl oyaladı baban ama. Elif.
Yukarıda ne yapacağız?
Güvenlikler yukarıda Elif'ciğim, dikkat et. Evet harikasın.
Sonra şiye gidelim.
Şii'ye gidelim. Sonra birazcık L C Waikiki'ye gidelim. Elif Sinem'e kışlık alışveriş bakalım. Havalar soğudu arkadaşlar.
Arkadaşlar çok üşüyorum.
Yalnız L C Waikiki'ye girmek en avantajlısı. Kıyafetlerin arasında Elif Sinem geziyor. Kapat anneciğim. Anneciğim zemine çıkacağız.
İkiye çıkacağız.
Dondurmacıya gidelim. Sonra yemek katına gidelim.
İlk önce demin de şiye gidelim.
Yok Şii'ye gitmeyelim. Bence önce yemek katına gidelim. Önce yemeğimizi yiyelim. Doğru söylüyor baban.
Tamam o zaman niye de
Ne bileyim bastım unuttum gitti ya.
Tam bu Z'yi bir de bakalım güvenlik var mı?
Bir bakalım güvenlik var mı?
Heyecan yaratalım.
Geç bakayım Elif.
Heyecan yaratalım çıksın.
Sen çıkma, sen çıkma Elif.
Çıksın çıksın heyecan.
Bak bakalım güvenlik var.
Güvenlik vallahi gördü.
Güvenlik geliyor. Güvenlik geliyor. Gel gel gel.
Hani nerede güvenlik?
Gel.
<laughs> Koş koş koş.
Çabuk çabuk. Allah.
Güvenlik geliyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Beni gördü.
Eyvah kapat kapat.
Bassana Elif.
Elif Sinem kapatsana, geliyor. Murat önüne dur. Elif Sinem'in önüne dur.
Beni gördü.
Geç geç geç.
Aha aha kapanmıyor.
Kapanmıyor, güvenlik geçiyor arkadaşlar.
Anne beni gördü, böyle yaptı. Hı, böyle yaptı. Böyle yaptı.
Gerçekten mi?
Ya büyüttük şimdi arası geçer Elif Sinem kesin yakalanmış.
Evet şu an A V M'de dokuz on yaşlarında kot takımlı bir kız çocuğu hoverboardla
Ama arkadaşlar.
Adı da Elif Sinem T V'ymiş.
geziyor. Evet, buranın müdavimlerinden biz ne diyeceğiz? Cemil Bey bize A V M'yi açtı. Sinem ablalarını duydun mu? Bende de var ondan diyor. Yemek katına çıktık arkadaşlar. Önce yemeğimizi yiyeceğiz. Elif Sinem bekle bizi.
Zeyna koş
Güvenlik var.
Ya Murat izleyicilerimiz fotoğraf çekince takıldık kaldık buraya biz ya Elif.
koş koş koş. Şöyle şöyle.
Dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Hadi bakalım. Elif bayağı bastı gidiyor. Elif Sinem wafflecı abisini özlemiş. Hemen buraya geldi.
<laughs>
Ha baba abisi yok.
Yok mu wafflecı abin? Yok mu wafflecı abin? Yemeğimizi yiyelim gelir o zamana kadar, tamam mı? Evet biz güvenliklere dikkat edeceğiz. Hadi yemeğe gidiyoruz.
Bak seni çok soruyorlarmış Elif.
Yere.
Ay, hadi gidiyoruz. Şu an tam böyle güzel saatte geldik arkadaşlar. Yemek saati değil ve yemek katı boş.
Evet.
Elif kitabusa girecek misin?
Siz yemeği alalım sonra hemen ben kitabı seçeyim.
İlk önce yemek. Burada bizim ev yemekleri yapan yerimiz var. Oraya gidiyoruz.
Arkadaşlar ben oradan mantı alacağım. Ee, öyle olana kadar ben de kitabı seçeceğim.
Tamam iyi, hadi gidelim o zaman.
Hadi gel anne sen.
Bakalım güvenlik var mı? Evet, gördüğünüz gibi serbest arkadaşlar, güvenlik yok. Bu katta gayet rahatız. Murat biz yemek siparişi verirken Elif Sinem kaybolmuş. Güvenlik mi götürdü?
Ya kesin güvenlikçiler aldı aşağı götürüyor abi oradan beraber ya.
Hii, eyvah, ne yapacağız Murat? Murat Elif Sinem'i bulmamız lazım.
Vallahi Elif! Elif Sinem!
Güvenlikler alır götürürse hoverboard o da arkasından gider. Elif'i götürmezler. Bir...
Elif!
Murat Elif'e seslenelim Elif.
Yok işte neredeyse.
Ya buralarda olmaz ya. Bir dakika. Bak ya bak bak, gördün mü nerede?
Ya ben biliyordum bu siz yine bir şeyler yapacağını ben biliyordum ya.
Yaramaz kız. Buraya gel. Yine neler bulmuş bakar mısınız? Buraya stand açmışlar. Ne aldın yine, ne buldun? Kitabusta yine cici şeyler bulmuş.
Bir takipçimiz hediye şey not açayım mı?
Takipçimiz mektup bırakmış kitabusa. Bakalım neler yazmış.
Elif Sinem ben Esila yorum at.
Biraz yorum like atmayı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Seni çok seviyorum. Anam ne güzel olmuş. Eline sağlık Esila'nın.
Ne?
Anahtarlık bu güzelmiş Elif. Şuraya takmak ister misin şöyle?
Bir de bunları al.
Dur bakayım, şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Anne bir de bunları.
Dur anneciğim ya. İşte böyle.
Bir de bunları.
Yok bırak bırak, düşmeyecek. Bak bırak.
Bir de bunları.
Gördün mü? Ne alacaksın göster bakayım. Bunlar birazcık tehlikeli değil mi anneciğim senin için?
Hayır ya. Kurum.
Hello Kitty'li ama bugün biz ne çekeceğiz arkadaşlar? Her şeyi Mickey Mouse çekeceğiz.
Tam kayacağım.
Evet, mektubumuzu da alalım. Elif Sinem biraz burada geçsin. Güvenlik yok, serbest. Neler var birlikte bakalım. Yeni yeni peluş anahtarlıklar gelmiş arkadaşlar. Sinem şunlara bak, kromili.
Buradan Pikachu'yu buldum.
Kromili, My Melody'li hepsinden var, civciv.
Pikachu.
Bak bu şey değil mi, papırdak?
Hayır.
Oy papırdak da varmış burada arkadaşlar. Sevimli köpek, maymuş.
Ya.
Ev senin şundan vardı değil mi?
Pikachu.
Ne gördün? Eyvah eyvah, Elif Sinem yine şey gördü. Kromili, My Melody'li kalemlik gördü.
Ama ben bunu almak istiyorum.
Onu mu seçtin anahtarlık olarak? Evet arkadaşlar, Elif Sinem tercihini Pikachu'dan yaptı.
Arkadaşlar arkada
Wow, kalem çeşitleri gelmiş. Ne gördün yine?
uçlu mu?
Uçlu mu? Uçlu kalemler, evet anneciğim. Bak buradaki şeyler de var. Kromilinin çeşitleri de var.
Değil mi?
Bunlar da çok güzelmiş.
Uçlu değil bunlar.
Ay şu taşlılar daha güzelmiş baksana.
Uçlu değil bunlar.
Neyse hadi ne alacaksan al da çıkalım buradan hadi.
Uçlu istiyorum. Uçlu buldum.
Tamam hadi anneciğim, heyecanlanma gel. Sanki hiç kalemin yok gibi ya.
Ha, uçlu değil.
Uçlu değilmiş maalesef. Hadi gidelim.
Elim yok.
Elif Sinem şunlara bak. Bak ne buldum.
Anne ben bunları çok seviyorum ve birbirini bozdum.
Onun her rengi var Elif Sinem.
Arkadaşlar kaç sene, üç senedir kullandığım için biri bozuldu.
Çok sağlam değil mi aslında?
Yenisini alacağım.
O kadar çok kullanıyor ki sonunda bozdu.
Babam bunu alabilir miyim?
Bakar mısınız böyle içinde su ve böyle pullar olan defterleri ne hallere getirmişler arkadaşlar ya.
Birini alabilir miyim? Bozdum. En sevdiğim kalemler.
Hediye ederler sandım.
Defterleri ne hallere getirdiniz siz böyle ya. Şuna bak, My Melody falan hepsi var.
Ver bana, benim oldu bunlar.
Elif Sinem aldı onu koynuna sokuyor. Parasını ödeyeceğiz. Bakın dondurmalı anahtarlık gelmiş.
Parasını ödemeyeceğiz. Ana ne parası ya? elli dakika falan mı diyeceğiz Allah Allah.
<laughs> Müdürün hediyesi. Hadi bakalım. Buradan çıkalım artık. Hadi gidiyoruz. Yoksa müdürüm diyecek ki güvenliği ben çağıracağım ha diyecek.
Hayır. Hayır.
Hadi gidelim.
Her şeyleri karıştırak öyle çıkak. Karıştırdık mı?
Neyi karşı? Yeni ürünler gelmiş değil mi?
Yeni ürünlere bakalım.
Evet arkadaşlar, buraya bir sürü mektup bırakmışsınız. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bir kalp, öpücük. Senin bir hareketin vardı ya, şöyle yapıp yutuyordun, balon oluyordu ya, yapsana.
Hayır.
Hadi yap bakalım. Şimdi arkadaşlar bu size gelsin. Şimdi şöyle açıyor. Sevgi oluyor. Yutuyor. Balon oluyor. Böyle <laughs> Elif Sinem yapamadın. Neyse, hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Notlarınızı buraya bakmaya devam edebilirsiniz.
Ya güvenlik kapıda dışarıda Allah Allah. Sen daha notlar notlar.
Müdürüm çağırdı. Müdürüm çağırdı güvenliği. Elif Sinem çok karıştırıyor burayı diye müdürüm çağırdı. Kesinlikle değil mi Elif? Elif yine bir şeyler buldu. Devam edeceğiz.
Geliyor.
Nereden gidiyorsun Elif Sinem? Nereye gidiyorsun?
Arkamda.
Elif nereye gidiyorsun? Kamerayı da çeviremiyorum güvenliğe. Dur. Lavaboya mı saklanacağız? Eyvah, Elif Sinem lavaboya saklanıyor arkadaşlar. Hani nerede anneciğim? Hii, oh, geliyor Elif. Yürü yürü yürü, çabuk çabuk gir. Şuradan da görür bizi şimdi. Hadi geç. Ne bekleyeceğiz biz burada? Neyse hadi elimizi yıkayalım hazır gelmişken Elif Sinem. Hadi geç bakalım. Bu sayede ellerimizi yıkadık. Şimdi arkadaşlar Elif Sinem çıkalım mı artık? Güvenlik gitmiştir. Hadi gel. Hadi geç bakalım. Dikkat et önce, dur ben bir bakayım. Bekle bekle bekle. Var mı kimsecikler? Elif Sinem hiç korkmuyor, çıkıyor ya. Elif bekle beni. Güvenlik gitmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi doğru babamızın yanına gidiyoruz.
Hayır yemeğe.
Evet, yemeğimiz hazırdır. Hadi gidelim artık Elif. Oyun alanına girecek misin Luna Park'a? Hadi gel gidelim.
Zıplayana bineceğim zıp.
Hoverboard'la ne yapacağız peki biz orada?
Ee, duracaksın.
Hadi gidiyoruz.
Adam kitabıstan aldım yapboz hem de çok uygun.
Sinem ne saklıyorsun sen? Oo, ahşap yapboz almış. Elif Sinem puzzle yapmaya bayılıyor arkadaşlar ya.
Aha aha orada.
Arkadaşlar.
Seni çağırıyorlar Elif.
Nerede güvenlik?
Aha güvenlik ileride Elif'i çağırıyor.
Elif kitabusa gir Elif, kitabusa gir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu puzzle'a bayılıyorum. Bir de çoklu, bir de sevdiğim karakter.
Güvenlik geliyor Elif.
Gelmiyor.
Geliyor Elif Sinem, görmüyor musun? Bak karşıda. Hadi geç. Murat.
Allah!
Koş koş koş.
Allah!
Şu kızım şu rafların arasına girsene. Nereye gidiyorsun? Yine mağazanın içine girdi ya. Murat bu çocuk mağazanın içine girdi mi para harcatıyor. Bak haberin olsun ha.
Elif gel buraya, güvenliğe yakalan Elif. Elif güvenliğe yakalan lütfen.
Güven <laughs>
Hadi.
Güvenliğe yakalan lütfen diyor baba. Baksana bir sürü şey aldın hadi.
Anne. Şiye inelim hadi.
Hadi gidelim şuradan.
Şiye inelim.
Şuradan gidelim. Murat güvenlik var. Murat gel gel şuradan gidelim gel. Dikkat et, al elini onu. Aslında elimizi alsak güvenlik bir şey demez ama Elif Sinem sürmeden duramıyor ki. Hadi gidiyoruz Elif. Dikkat et anneciğim. Aferin, düşeceksin.
Lan lan düşecekti.
Anneciğim o çok ağır. Sen niye kaldırıyorsun ya?
Ver sen bana onu, bana ver.
Tuttum tuttum.
Bakalım arkadaşlar güvenlik Elif aşağı indiyse güvenlik bizimle birlikte eğildi bakıyor.
Şimdi
Ah burası çok serbest. Ay süper. Burası serbest.
Şii'ye gidelim.
Ama maalesef şey en alt katta ve en yoğun katta. Murat giriş katına iniyoruz. Hadi gidelim Elif, dikkat et. Ya Elif ben de seni gibi böyle kot takımı alacağım kendime. Hadi gidelim de bana da alalım lütfen.
Asansörle inelim şimdi.
Ya benim sesime ne oldu? Hadi gidelim. Bayağı inceldi sesim.
Şimdi asansörle inelim arkadaşlar. Şii'ye gidelim.
Şii diye tutturdu. Ne alacaksın Şii'den?
Patili eldiven soracağım.
Aa tamam bildim. Evet arkadaşlar burası gayet serbest. Burada rahat rahat sürebilir Elif Sinem. Gördüğünüz gibi slalom yapıyor.
Dur arkadaşlar geri geri gideceğim.
Dondurmacı orada değil miydi dondurmacı ablası?
Evet.
Arkadaşlar.
Elif Sinem beklemeyin anneciğim. Bak orası yoğun orada.
Elif güvenlik güvenlik.
Yok. Şaka yaptı anneciğim. Şaka düşecekti ya.
Anne gidişine bak anne.
Elif şunu gördün mü?
Anne.
Bak düşeceksin ya.
Ya bakmadım ki.
Ya babası niye dikkatini dağıtıyorsun ya?
Anne.
Oh ne güzel hiç yorulmuyor Murat. Şundan birer tane de biz alalım ya. Ay nazar değdi. Hadi gel bakalım anneciğim. Dur Murat ne yapıyorsun ya? Ben süreceğim diyor Elif, babana verir misin?
Parlar.
Baban güvenlikten de kaçamaz. Ver Elif, bayağı komedi olur. Ne dersiniz arkadaşlar? Murat ne yapar biliyor musunuz? Süremez. Kucağına alır kaçar.
Arkadaşlar geri gittiğinde çok hızlandığını söylüyor ve kendini yavaşlatıyor.
Koltuğunun altına alır.
Bir tane ver de süreyim bakayım ya.
Evet akıllı makinaymış. Hadi.
Bir tane süreyim.
Elif Sinem baban güvenliği görünce koltuğunun altına alır kaçar direkt. Süremez biliyor musun? Evet dondurmacı ablamızın oraya geldik. Hadi gel biraz da orada gezelim Elif. Sinem ceketini niye çıkardın anneciğim? Elif Sinem orada danışman var. Anneciğim orada danışman var. Elsivaki'nin içinden geçeceğiz Murat.
Arkadaşlar sonra da Mısır'daya gideceğiz. Orada ona soracağım patili eldiven var mı?
Tutturdu patili eldiven diye ya.
Arkadaşlar internetten alacağız ama hep Kayseri'ye, Antalya'ya gittiğimiz için alamıyoruz.
Evet kargo gelir de geri dönerse diye şey yapıyoruz.
Evet.
Elif Sinem duydun mu ablanı? O da kızını almış.
Arkadaşlar tekno.
Evet neyse hadi şuradan geçelim hadi.
Ama arkadaşlar
Bayağı favori demek ki bu pati eldiven.
evet bir de şeyden almış arkadaşlar.
İnternetten almış o. Biz buradan bulursak Elif Sinem'i buradan alacağız.
Evet.
Hadi gel. Elif güvenliğe dikkat et, hemen çıkma oradan. Şuradan geç, şuradan geç.
Arkadaşlar dedik ki abla bir tane alacağım ama beş tane al.
Ay ablan da iyi bir şey dedi sanki. Yürü ben bir tane alacağım Elif.
Beş tane oldu.
Bak ya aklına ne düşürdü ablası. Bekle Elif, beni bekle. Elif sakın çıkma bir anda. Murat Elif Sinem hiç Elif Sinem. Murat'ın bayağı bir neyse böyle bugün enerjisi yok. Hadi gel. Evet Murat amcana da soralım. Bugün neden enerjin yok?
Çok pahalı para harcadılar.
Çok büyük miktarda bir şeyler aldı. Hadi gel.
Evet.
Elif Sinem. Ya tamam güzel işte, mutlu ol, ne güzel, hayırlı uğurlu olsun. Yakında sürpriz videosu gelecek değil mi?
Evet.
Hadi bakalım gidiyoruz. Elif Sinem. Elif Sinem hiç güvenliklere neye bakmadan bastı gitti. Ve yine Şii'ye geldik. Neler var? Aa Minnie Mouse günümüz bugün arkadaşlar. Bakın Minnie Mouse'lu böyle bir şey var da bu Elif'in yaşına göre değil maalesef. Biz geldik hemen ışıkları açıyor ablaların, gördün mü? Bakalım başka neler var. Kış geliyor. Bak böyle şeyler gelmiş. Ne oldu, niye ağladın?
Yokmuş.
Ne yokmuş? Bak bunlar gelmiş. O niye gelmemiş Elif? Tamam mister Day'a da bakarız hadi. Elif'ciğim şunlara bak, maymuşlara bak. Murat'cığım maymuşlara bak, bücüre benziyor.
Çok tatlı. Çok özlemişiz bak. Elif Sinem Şii'yi çok özlemiş.
Yarın patili eldiven gelecek mi? Yarın patili.
Patili eldiven istiyor, maalesef yokmuş arkadaşlar. Ama çok güzel şeyler gelmiş buraya, bakar mısınız?
Anne getirecekmiş benim.
Getirecek miymiş arkadaşlar? Patili eldiven Şii'ye gelecekmiş. İyi o zaman, süper çak. Tamam, ara tatilde gelince alırız, tamam mı? Bak şunları biliyor musun Elif, kelebekli. Kelebekli tokalar. Arkadaşlar biz küçükken bunlar modaydı. Şimdi tekrardan piyasaya çıkmış. Çok güzeller. Hadi Elif Sinem buradan ne alacaksın?
Ver telefonu.
Ne yapıyorsun? Danışmana geldin ya.
Mısır'daya gidelim, Mısır'daya gidelim, Mısır.
Hiç umrunda değil, bakar mısın güvenlik falan ya danışman, Allah'tan kimse yok.
Mısır'daya gidelim, Mısır'daya gidelim.
Tam şuradan gideceğiz.
Artık çıkacağız ya, çıkacağız ya. Yakalansak bile önemli değildi.
Ya çıkacağız ne? Mısır'daya gideceğim diyor, baksana.
Nereden gidiliyor?
Birazdan yakalanacağız. Bak gör Elif.
Buradan mı?
Birazdan yakalanacağız. Evet bak şu an tam, hemen tam merkezine geldik şu an.
Mısır'daya buradan mı?
Karşı tarafta Mister Day, bekle. Güvenlik. Elif güvenlik. Elif saklan şuraya. Kız saklan. Güvenlik orada.
Hoverboard'da biri var.
Şşş. Elif Sinem arkadaşlar şöyle Elif'i saklayalım. Elif Sinem.
Bir yana, bir o yana, bir bu yana.
Elif buraya gel. Elif gitti mi?
Onu buradan.
Nerede? Kaç kaç kaç. Güvenlik var, güvenlik. Kaç kaç. <laughs> Ya Elif ya. Ay kaçınca daha çok dikkat çektik ama ya.
Ya. Vallahi
Elif baksana tut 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 ötüyor, o kadar hızlı gidiyor ki.
şimdi kesin anons yaptı.
Kesinlikle Elif sen bakayım. Şu an arkada yok. Elif buraya gel anneciğim. Şuradan gideceğiz. Hadi gel. Yeni aldığım koltuk takımını göstereyim mi sana? Güvenlikten kaçtık arkadaşlar. <laughs> Elif Sinem dur anneciğim bekle. Bakar mısın? Elif, mister Day nerede? Yaklaştık mı? Ay şunların güzelliğine bak Murat, birer tane alalım mı? Ay ev bibloları şöyle yeşillik falan güzel olur. Elif, mister Dayı buldu, bakar mısın Murat? mister Dayı buldu, ne yaptı etti buldu. Tek aradığımız patili eldiven yani. Buldun mu patili eldiven? Yok değil mi? Ben sana dedim bak, soluk soluğa kaldım. Bunu mu beğendin?
Moana'nın veya Elsa'nın eldivenine benziyor.
Evet çok güzel olmuş.
Ay Moana diyorum işte.
Moana o adada yaşıyor anneciğim. Onun eldivene ihtiyacı yok.
Elsa ve Anna'nın.
Elsa Vanna'nın eldivenine benzedi. Ondan alabilirsin.
Evet alacağım.
Almayacak mısın? Aa şu da güzelmiş Elif.
Alacağım.
Şuna baksana.
Aa, anne şuna bak.
Ay peluş peluş bu da güzelmiş Elif. Tak bakayım kafana. Getir. Kafasındaki toka da peluş. Oo yakıştı. Vay çok güzel oldu. Ve bu bir ilk. Murat alkışla Elif Sinem'e. Hiçbir şey almadan çıktı. <laughs> Elindeki poşetlere bak.
A V M'den hiçbir şey almadan.
Hayır sadece mister Day'dan hiçbir şey almadan çıktı yani.
Çünkü limitim de.
Bücüre sünger almadım. Yeni paket almıştım, ondan vereceğim.
Onu alsaydım ben de bir şey alırdım.
Bak ben ne buldum Murat. Bak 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 çok bayılacaksın. Gördün mü? Bücür için yatak radyo şeklinde. Şunun güzelliğine bak.
Bücür yatmaz ki o.
Ben o bücürün kutusuna bayıldım ama ben o kadar eminim ki içinde yatmayacağından.
Yerde arkadaşlar ne yapıyor biliyor musunuz? Bücüre dört kaç tane yatak aldık Allah bilir. Hepsine ilk önce giriyor, bakıyor, sonra çıkıyor. Bazen yatıyormuş gibi oluyor, hemencecik çıkıyor, yere yatıyor.
Gidiyor yere yatıyor. Upuzun seriliyor değil mi Elif?
Şöyle arkadaşlar şöyle.
Böyle bir metre oluyor yani. Aynen öyle yatıyor. Bunların içine yatamıyor işte.
Arkadaşlar yirmi beş metre diyelim mesela bir metre.
Ha, yirmi beş santim diyelim bir metre oluyor.
Aynen bir metre oluyor.
Aynen öyle Elif Sinem. Hadi gidiyoruz. Güvenliğe dikkat et Elif. Burası bayağı rahat. Burada güvenlik yok ama yine orta tarafa geçiyoruz. Oradan da aşağı otoparka ineceğiz. Yeter bu kadar değil mi Elif'ciğim? Hadi gidelim. Oy yoruldu kuzum. Gidelim biz en iyisi mi?
Kaynan adam.
Sinem şu an tam merkezdeyiz. Oradan güvenlikler falan geçiyor.
Artık gidelim artık yeter ya.
Gidelim artık Elif.
Hadi asansör
Güvenliğinden böyle
Asansör, asansör orası olmaz.
asansör.
Buraya gel. Yürüyen merdiven onunla binmek yasak.
Gel oradan gel.
Hadi gidiyoruz çabuk.
böyle gideceğim ben.
Murat güvenlik var mı etrafa bir bakalım da şöyle.
Yok yok şu anda yok.
Var şuradan ileriden gelen. Yok temizlik görevlisiymiş tamam. Diğer asansöre geç anneciğim. Güvenlik gelmeden hemen asansöre binip otoparkta ineceğiz arkadaşlar. Yürüyen merdivenlere bunlarla binmek yasak çünkü. Çağır asansörü çabuk. Bakalım etrafa. Evet kimsecikler yok serbest.
Evet.
Tamam artık gidebiliriz.
Hadi.
Elif Sinem geç hadi geç geç geç. Güvenlik geliyor yine güvenlik.
Güvenliğin yanından.
Hep asansörde denk geliyor ya.
Evet ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar güvenliğin yanından artık şöyle gidiyor.
Bak yine çıkardı ceketi. Kapan artık kapanmıyor Elif Sinem ya. Kapan susam kapan.
Arkadaşlar artık güvenliğin yanından böyle rahat.
Çünkü gidiyorsun değil mi? Ay gene açıldı. Bu ne oluyor bu asansörün kapısına ya? Resmen bizi ele vermeye çalışıyor bu asansör Elif. Burada kamera falan mı var? Bizi gözetliyorlar mı yoksa?
Aa orada.
<laughs> Yok ya asansörde.
Merhaba kamera arkadaşlar.
Sizde de bu düşünce oluyor mu arkadaşlar? Giyinme kabinlerinde ve asansörlerde kamera olduğu şüphesi, paranoyası oluyor.
Evet.
Evet şu an eksi kata geldik. Geç bakalım anneciğim. Güvenlik orada oturuyor, bu taraftan çıkıyoruz. Bak ya güvenliğin yanına gidiyor. Elif! Resmen var ya ablasının yanından geçiyor. Geçme Elif buraya gel. Hadi gidiyoruz çabuk.
Artık çıkıyor ya rahat kimse.
Artık çıkıyor ya rahatlık, ablası da bir şey demiyor. Hadi gidelim artık.
Yok hadi gidelim.
Üşürsün tabii ki, dışarıya çıktık. Evet arkadaşlar Kayseri Antalya'ya nazaran bayağı soğuk. Antalya'da biz hala ceket giymeden gezebiliyoruz değil mi Elif?
Ya sadece akşamları giyiyorum.
Akşamları serin oluyor. O da o kadarcık da olacak anneciğim ya. Kışa geldik artık, kış ayları.
Evet yani.
Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı hoşçakalın.
hoşça kalın.